Evet, bugünkü hedefim bu jantların bu kötü görüntüsünden kurtulmak ve farklı bir tasarımla yine sprey boyayla. Tabi yukarıdaki yaprakları görüyorsunuz. Ben ne zaman elime sprey boyayı alsam böyle rüzgar çıkıyor. Haziran'ın 21'inde de böyle bir rüzgar var ama bakalım yapmaya çalışacağız. Jantları boyayarak yeni bir tasarım. Dış görünümüyle ilgili sadece camlar kalacak. Yapılması gerekenler, camlarda çizikler var. Dışında herhangi bir yapılması gereken hiçbir şey kalmayacak. İçinde kalacak olan tek şey ise koltuk kılıfları. Şimdi jantları boyayalım. Jantlar bittikten sonra tekrar yeni bir video, yeni fotoğraflarla görüşelim. İlk jantımızı söktüm. Görüntü bu. Şimdi önce bezle bir güzel temizleyeceğim. Sonra zımparalayacağım. Silip kurutacağım. Ardından boyayı atacağım. Evet, jantımızı önce bezle, suyla güzelce temizledim. Ardından sulu zımpara attım. Sonra böyle maskeledim lastiği iyice. Şöyle genel görüntüyle göstereyim. Maskeledim. Şimdi astar atacağım. Evet. Sprey astarımızı attık. Görüntü bu. Birazdan kuruyacak. Herhalde ben bir 5-10 dakika durursam kurur. Sonra kuruduktan sonra siyah boyasını atacağım. Tekrar merhabalar. Artık sonlara geliyoruz. Sondan ikinci jantımız. Şimdi jant boyama ile ilgili size birkaç şey söylemek istiyorum izleyenlere. Hani yapmayı düşünenlere diyeyim. Şimdi jantlara krom renk boya atacak olursanız sprey. Bakın krom renk sprey boya çok güzel krom rengi veriyor. Şahane. Bildiğiniz krom. İstediğimiz renk yani. Bu renk olsun istiyoruz. Çok güzel sprey boyada. Fakat boyayı bitirip de verniği atacağınız zaman parlak vernik, bakın bu. Sıkıntı çıkıyor. Şimdi değişim gösterebilmek için video çekiyorum. Bakın göreceksiniz neler olacak. Kurudu boyamız. Verniği atalım.
Bakın, bildiğiniz krom boyadan çıktı. Gri oldu. Ben verni atmaya devam edeyim. Zor oluyor çekim yaparken. Verni atmaya devam edeyim. Sonrasında göreceksiniz ne olduğunu. İşte görüldüğü gibi boya krom rengiydi. Fakat şimdi vernik attıktan sonra boyamız griye döndü. Maalesef. Bu yüzden aldığınız sprey krom boyayla verniğin o rengi koruyacak, krom rengi koruyacağını öğrenip ya da deneyip öyle almanızı tavsiye ederim. Yoksa görüntü bu olacak. Krom değil, gri bir jantınız olacak. Aslına bakarsanız kozmetik olarak güzel oldu ama ihtiyacı olan başka şeyler de vardı. Onlardan birisi de arabanın tüm yürür aksamını yenilemek gerekti ki bu zor bir işti. Sağ olsun Mustafa Çetin Ustam müthiş bir şekilde tüm yürüyen aksamı yeniledi. Motorunun avans bakımını yaptı. Hem kozmetik olarak güzel oldu hem de araba ok gibi oldu. Hiçbir titreme, sapma vesaire yoktu. Rotlar, rotiller, motor kulakları, zerotlar, rot başları her şey değişti ve muhteşem bir iş çıktı ki araba sadece güzel değil, artık gidişi de harika oldu. Yine Mustafa Çetin Ustam yürür aksamla ilgili işleri bitirdi ama bir taraftan da elektronik ateşleme işi de yapıldı. Araba artık yarım marşta trink diye çalışır bir vaziyete geldi ki bu da büyük bir keyif. Herkese tavsiye ederim, bu değişimleri yapmak isteyenleri muhakkak yapmaları gerekir.
Niye gitmiyor?
Baba çek böyle kaldırayım öyle alalım ya.
Mesafe yok zaten.
Al.
Çek.
Tamam bu kadar daha şey var.
Tamam. Getir.